Buraya getirdim. Ben bir ruh hastasıyım çünkü. Yani bunu böyle nasıl yaptığımı size göstermem gerekiyordu. Çünkü evet, başlıyoruz dostlar. Ben hangisini ilk başta yapsam? Bunu yapacağım ilk başta. Kafasının içinde aparatı da duruyor. Çok iyi. Okey. Bunu buraya bebeğin üzerinde çalışılmış güzel desenlere dövme diyorum. Teşekkürler. Cennet dedi ki tekrardan sarı saç diker misin? Dedim neden olmasın, bu senin bebeğin. Ve şimdi bacaklar böyle sallanıyor ya. Lastik yapıyorum. Buna yapacağız. Böyle. Kes.
De senin gibilerdi.
Binene kadar bırakma.